Bol bol yiyecek bunu insanlar. Varken bol bol yiyecek. Yokken bakacağız. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bol olsa da her gün herkes yese. Balık sağlık. Her gün bir öğün yiyeceksin bu balığı. Her gün. Her gün. Omega üç ve altı. Bu kalbin etrafındaki yağlar var ya hani balığın.
Evet.
Onları eriten yağ sadece omega üçte ve altıda var. Bu omega üç ve altı da en çok balıklarda bulunuyor işte. Rabbim en çok balıklara vermiş bunu. Kalbin etrafındaki yağları bunlar çözüyor işte. Sağlık ya. Kalp krizi geçirmezsin Allah'ın izniyle. Bol bol yiyeceksin balığı. Tabii et de yiyeceksin ama eti belli bir yaşta, belli bir dönem.
Akşam akşam bilgilendirdiğin için bizi teşekkür ediyoruz.
Ne demek, rica ederim canım kardeşim benim.
Evet ustam. Misafirlerimiz afiyetle yiyecek bunları.
E tabii biz de bunu orijinal yağda, orijinal unlarda böyle her şeyin en iyisini kullanıyoruz. Her şeyin en iyisini.
Eyvallah ustam.